Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle yine Google Maps'te bulunan ilginç şeylere bakacağız. Geçenlerde bakmıştık, gerçekten çok saçma, çok ilginç, çok anlamsız şeyler çıkmıştı ortaya. Bakalım bu sefer bizi neler bekliyor? Hızlıca videoya geçip görelim. Siz de bu tarzda içeriklerin devam etmesi için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer siz de bu tarzda ilginç Google Maps fotoğrafları bulursanız şuradaki Instagram'ıma atmayı unutmayın. Gelmişken de orayı bir takibe alın ve şimdi serice videoya geçiyoruz. Zoomlayalım. Biraz daha zoomlayalım. Biraz daha zoomlayalım. Evet, ne çıkacak buradan? Evet. O ne ya? Köprünün altında bu canavar mıdır, ruh hastası mıdır, sapık mıdır, nedir ya bu sizce? Gözlüklü beyaz suratlı bir şey görüyorum ama ben ne olduğunu anlamadım. Yani şu yabancı korku filmlerindeki gibi bir şeylere benziyor. How? Nasıl diyor yani, nasıl? Bakalım nasıl? Ne olmuş? Tamam, orada bir tavşan vardı. Tavşan nerede? Tavşan uçuyor. Evet, tavşan <laughs> uçuyor. Nasıl? Tavşanlar bu kadar yükseğe zıplayabiliyorlar mı ya? Allah Allah, zıplayamıyor olması lazım. Yine zoomluyor. Ne buldun? O nasıl bir bina ya? Kocaman boru gibi. Ne çıkacak? O ne be? O ne oğlum? Bakayım. Vallahi uzaylı bunlar. <laughs> Yemin ediyorum uzaylılar. Acaba binanın üstünde mi böyle bir şey var yoksa bilemedim ya, bu çok ilginç bir şey. Yani yürüyen bebek uzaylılar, emekleyen bebek uzaylılar falan görüyorum ben. Herhalde binanın üstünde öyle dekor gibi şeyler vardır ya. Yoksa uzaylılar var mı ya? Burası tuvalet değil mi ya? Google Maps'in tuvalette ne işi var? <laughs> O ne ya? Adamın kafası klozete girmiş değil mi? Ben yanlış görmüyorum. Bu nasıl gerçekleşen bir olay? Bu nedir ya? Yani şimdi iki şey beni şaşırttı. Birincisi Google Maps'in tuvalette ne işi var? İkincisi bu adam klozette ne yapıyor? Yani ölmüştür herhalde ya. Kafasının yarısı nerede bunun? Fiji adası, Suva, bilmem ne. Burası neresi acaba bilmiyorum ama. Sen burayı nereden buldun ya? Bu ne böyle? Ada ama uçak fotoğrafı var. Ben Allah, bunu anlamadım da neresi olduğunu bulan varsa bir zoomlasın. Ben neresi olduğunu da anlayamadım. Böyle beyaz bir delik var. Bir tane de uçak görünüyor. İlginç yani. Acaba bir solucan deliği falan mı? Is this real? Bakalım göster abi, gerçek mi değil mi ben sana söyleyeyim. Değil. <laughs> Gerçek değil. Spider-Man sence gerçek olabilir mi? Bence bu adam Google Maps'in arabasını görmüş, trollemek için böyle bir şey yapmış ya da ruh hastası ya da Spider-Man gerçekten var. Someone didn't find a place to park. Park etmek için yer bulamamış. Kim bulamamış? Nereye park etmiş arabayı? Evet, arabayı çöpe atmış herhalde. Seni çöpe atacağım, arabaya yazık dememiş. Adam arabayı çöpe atmış. Bence çöpten daha güzel bir park yeri de olamazdı. Poor guy. Yazık oldu o oğlana. Bizim oğlana yazık oldu. Herhalde düştü ya. Yani düşünsenize Google Maps'tesiniz ve düşerkenki halinizdesiniz.
Bura nere? Eyfel değil herhalde. Eyfel olsa duramazsın. Bura Eyfel değil de bu ne ya? Abi benim bildiğim Google Maps arabası böyle yani araba olarak değil miydi? O oraya nasıl çıkmış olabilir? Bir eşek Google Maps'te şu an. Ve eşek yok. Evet. <laughs> Eşek öldü galiba ya. Araba çarptı mı eşeğe? Ne oldu? Bir anda kalp krizi mi geçirdi? Neden böyle <laughs> oldu ya? Güzelim eşek duruyordu orada. O araba oradan geçmeseydi eşeğe hiçbir şey olmayacaktı. Yine ruh hastalarının olduğu bir yerden geçen Google Maps arabasının çektiği fotoğraf. Gerçekten cümleyi çok iyi toparladım bu arada. Otobüs durağının içerisine böyle oyuncaklar bırakmışlar. Yani amaçları ne olabilir gerçekten bilmiyorum ya. Hani ben böyle bir otobüs durağının önünden geçsem korkardım yani. Herhalde insanları korkutmak için yapmışlardır. Aynı şekilde yine ufak bir büfe görüntüsüyle böyle bir oyuncaklar <laughs> falan koymuşlar. Bence buraları bir araştırmak lazım. Buradaki insanların kesinlikle psikolojik bir sıkıntısı var. 2011'de ben 8 yaşındayken ben ve arkadaşlarımız Google'ın arabasını haberlerin arabası zannetmiştik diyor. Evet. <laughs> Arabayı kovalamayan da ne bileyim yani. Biz de çocukken o ilaçlama arabalarını kovalardık. Yani böyle bir şeyi neden yapardık? Gerçekten sıfır anlam ama yapacaksın yani. Çocuk olmanın birinci kuralı. Gördüğün arabayı kovala. Sanırım burada açıklanamayan bir şeyler var. Yani ben kocaman bir balık görüyorum ama böyle yılan balığı gibi bir şey görüyorum. İnşallah orada bir görüntü bozulması olmuştur da böyle saçma sapan bir şey çıkmıştır ortaya. Yoksa gerçekten sıkıntı. Hani şimdi Photoshop'tur, yalandır da diyemiyorum. Çünkü denizlerin daha %80'i %90'ı keşfedilmemiş. Denizin derinliklerinde ne olduğunu daha bilmiyoruz. İnşallah böyle şeyler yoktur ya. Evet. Kumsalda o ne ya? Deniz kızı mı o? Evet yani ilginç bir durum. Bence o manken ya, insan değil. Muhtemelen orada bir restoran falan vardır. Onun için koymuşlardır. Ya da işte Google Maps arabası geliyor falan demişlerdir. O da trollemek için oraya çıkmıştır. Ya da bilmiyorum, sadece deli olduğu için de bütün gün orada oturuyor <laughs> olabilir. Yani her şey olabilir. What is he doing? Kim ne doing? Ne var? Adam arabasının bagajına uzanamaz mı yani? Bunda ben saçma bir şey göremedim. <laughs> Ne var ki? Bagaja uzanmıştır. Bir şey almaya çalışıyordur yani. Bunu bu kadar büyütmeye gerek yok. Abla seni nasıl bir açıyla ne ara çektiler, nereden çektiler? Bu fotoğrafı sanki bir önceki videoda da görmüştük ama yine görünce böyle bir tepki vermek istedim. Yani dünyanın en ilginç fotoğrafı ya. Yani bir kadın bu kadar saçma çekilebilirdi. Bacaklar pelikan gibi. Bel kısmı biraz normal çıkmış. Onun dışında kafa bayağı büyük. Yani surat bir ilginç. Tövbe estağfurullah abla, fotoğraf çekilirken çarpılmışsın. Lan Google Maps daha bizim evin sokağını gösteremiyor. Gitmiş yatın üzerindeki adamı gösteriyor. Benim gerçekten şu an birkaç tane sorum var. Bu Google Maps arabayla gezen bir şey değil miydi ya? Yani bu adamı nasıl çekmiş olabilirsin? Adam kız arkadaşına evlenme teklifi edecek ve orada bir Google Maps sokak görüntüsü var. Yani o zaman bu adam Google Maps oluyor.
Demek ki neymiş? Google Maps sadece arabayla çekim yapmıyormuş. Yani herhalde başka şeylerle de çekim yapılıyor. Dünyanın en anlamsız fotoğrafına bakıyorum şu an. Evet, siz de bakıyorsunuz. Çöpün içerisinde bir adam var. Burada nasıl bir durum yaşanmış olabilir? Yani seni çöpe atacağım poşete yazık şarkısı acaba burayla mı <laughs> alakalıydı yani? Serdar Ortaç'ın bu işle bir alakası olabilir mi? Ayrıca o çöpün içine nasıl girmiş olabilir? O da ilginç. Yani görebildiğim kadarıyla çöpün sadece şöyle bir ağız kısmı var. Gerisi yerin altına doğru gidiyor. Yani nereden girdin, nereden çıktın abi, Allah akıl fikir versin ya. Stealing train track, o ne ya? Demir yolunu çalıyorlar. Demir yolunu çalarken <laughs> yakalanan hırsızlar. Abi çok kötü değil mi ya? Yani tamam, hırsızlık yapmaları zaten kötü bir şey de Google Maps'e yakalanmaları ayrı bir <laughs> kötü bir durum. Yani kaçma gibi bir ihtimalin yok. Artık sonsuza kadar Google Maps'tesin. I can't be the only one that's seen. Bunu ilk kez gören bir tek ben değilimdir değil mi diyor. Evet, sen değilsin abi. Ben de ilk kez görüyorum. Google'ın arabasını ben ilk defa görüyorum. Yani hayatımda hiçbir yerlerden geçerken görmemiştim bunu. Yine açıklanamaz bir fotoğraf. Şöyle bir dikkatlice incelemek istiyorum. Bu teyzenin buraya kadar her şey normal. Teyzeden sonrası gidiyor. Teyzeden sonrası yok. Kamerayı birisi çevirmiş mi ne olmuş? Bir anda dünya da böyle bir bükülmeye başlamış. Abinin kafası gitmiş falan. Yani her şey teyzeden sonra oluyor yani. Muhtemelen bu fotoğraf çekilirken kamerayı hareket ettirmişlerdir. Çekim devam ettiği için böyle saçma sapan bir şey çıkmıştır ortaya. Google Maps arabasını görüp hareket çekmeyen bizden değildir yani. <laughs> Ben çocukken görmüş olsaydım kesin bunu yapardım ya. Ufak bir sıkıntımız var. Yani ilginç bir fotoğraf. Gerçekten hani Google Maps'in bunu yakalamasına mı şaşırmak lazım? Ağacın içerisinde bir şeyler olmasına mı <laughs> şaşırmak lazım? Tam olarak fotoğrafı anlatamayacağım ama gerçekten bayağı sırlı bir fotoğraf. Yani abi ayrıca ağacın içinden başka da yer bulamadınız mı yani? Ağacın dışında yapsaydınız bu kadar dikkat çekmezdi. Aa, iki insan öpüşüyor falan der geçerdik de yani ağacın içerisinde olunca insan bir böyle meraklanıyor. Haritalara yakalanmış bir kaplan görüyorsunuz ama benim aklımda gerçekten çok başka bir soru var. Kaplanın suratını kim blurladı ya? Abi <laughs> kaplanın suratını niye blurladınız? Biz kaplanı nereden tanıyacağız? Baksanıza bildiğiniz hayvanın suratını blurlamışlar ya. Hani bir insan olunca blurluyorlar, ne bileyim işte arabaların plakaları görünmesin diye blurluyorlar da ulan kaplanı kim blurladı, Allah belanızı versin. Sırada Türkiye'den bir Google Maps görüntüsü var. Abimiz muhtemelen hamamdan çıkmış. Yani inşallah hamamdan çıkmıştır. Başka hiçbir açıklaması yok çünkü. Peştemaliyle böyle sokakta yaylanırken <laughs> kameralara yakalanmış. Sizce burası hangi şehir olabilir? Yani tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Ben bir şehir geliyor aklıma ama hadi bakalım. Evet, yine eğlenceli bir videomuzun daha sonuna geldik. Google Maps'e yakalanan saçma, tuhaf, ilginç fotoğraflara baktık. Dediğim gibi siz de bu tarzda saçma sapan Google Maps fotoğrafları bulursanız bana şuradaki Instagram'dan atabilirsiniz. Gelmişken de orayı takibe almayı unutmayın. Şuradaki yuvarlaktan ailemize katılabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.